Tedavi. Öncelikle bakım ve beslenme ile ilgili sorunlar giderilmeli. Bu çok önemli. Aksi takdirde bundan önce herhangi bir hormonal girişim faydadan çok zarar getirir. Birazdan bir çalışmanın örneğini de vereceğim. Rasyonlarda enerji düzeyinin yükseltilmesi ve vitamin mineral takviyesi olumlu girişimlerdir. Hormonal ve medikal olarak tiroid tedavisi, eğer tiroid eksikliği bölgede söyle ya da e, hayvan için bireysel metabolik olarak bir sorunu varsa o orası için geçerli bir tiroid tedavisi. Hipofiz plasenta gonadotropinleri, östrojenler, progesteron, G N R H, E C G, B on iki vitamini vesaire önerilebilir. Birazdan ineklerde de konuşacağız da fazla ayrıntıya girmiyorum. Bakın bizim bir çalışmamız var. Konya arasında bir embriyo nakli çalışması yapılmıştı. Bunun için hazırlanan düvelerden bir kısmı yoz ahırı denilen bir ahırda kaldı. Bu hayvanlar burada dar, karanlık, yatacak yerleri yok. Ee, birbirlerinin üstüne pisliyorlar. Enerjiyi, bırakın enerjiyi, gayet sefil bir vaziyette olan düveler. Bunlar yirmi aylık olmuş, kırka yakındı. Hiçbiri gebe kalmıyor yahut bir kısmı kızını. Biz bunların arasından, bu kırk hayvan arasından on iki baş, hepsini muayene ettik. Diğerleriyle ilgili sorunları da giderdik ama on iki baş düvede on gün arayla yaptığımız muayenede yirmi iki aylıktır bunlar zannediyorum. on sekiz yirmi dört ay arasında yirmi iki aylık. Yaptığımız muayenelerde ovaryumların küçük, bazı foliküler gelişmelerinin kesinlikle korpus doğum olmadığını gördük. on gün sonra yapmamızın sebebi belki siklusun foliküler fazındadır, korpuslu tohum şekillenir diye. on gün sonra baktığımızda gene yoktu. Bu durumda zaten hayvanların tüyleri uzamış, bir sağa sola yatmış, efendim, e, zayıf, e, hareketleri canlı şey, e, aktif olmayan hayvanlardı. Bu hayvanlarda evvela üç haftalık bir şey aldık. Enerji düzeyini yükselttik. Efendim on iki gün süreyle şey, enerji durumunu düzelttik. Vitamin mineral takviyesi yaptık. E, güneşe çıkardık. Hareket imkanı sağladık. Bunun sonunda üç haftada hayvanlar bayağı serpildiler. Ama halen korpus doğum yok. Bunun üzerine on iki gün süreyle progesteron uyguladık. Bu implant halinde de uygulanabilir. Pirit dediğimiz burada da şey var, e, biliyorsunuz. E, Doğu İlaç firmasının da bu konuda preparatı var. Bunun implant olarak da başka bir firmanın var. Her ne hale ise bunlardan bir tanesi on iki biz Pirit'i kullandık. on iki gün süreyle kullanılır ve kullandık. Artı altı yüz ünitede E C G, yani eski adıyla gebe kısrak serum gonadotropini yaptık. üç doğumlama sonrasında yüzde seksen üç otuz ikisi gebe kaldı. Yani on iki hayvandan on tanesini gebe bıraktık. Aşağı yukarı da bunun aldığı süre üç aydan az bir sürede bu hayvanların hepsi gebe olarak devreye girdi. Ama öncelikle Stres kaldırma, enerji takviyesi ve hayvanlara hareket imkanı. Bunu yapmadan doğrudan progesteron artı P M S C'ye girerseniz sonuç alamazsınız. Hayvan aksine daha kaşektik duruma geçer. Efendim düvelerde bir de dedik ki doğumasal anomaliler, bazı doğumasal anomaliler. Bakın burada bunları onaracak bir şey yok. Burada da en çok başımıza gelecekler şeyler. Ee, erkek dişi ikizlerden dişilerde görülen freemartinismus dediğimiz hepinizin bildiği sorun. Ee, freemartin hayvanlar genellikle sığırlarda yüzde doksan sekiz anastomozlar dolaşımla ilgili e, şekillendiği için e, dişinin Müller kanallarının gelişmesi geri, şey, geriliyor. Geri yeterince gelişiyor. İşte bakın bakın burada bir tane bir örnek. Beyaz düve hastalığı genellikle shorthorn sığırlarında görülen segmental aplaziler. Bakın kornunun şuradan itibaren yok. Oviduktun şu kısmı yok. Ee, bunun freemartinismus'un bir varyasyonu olan, öyle olduğu ortaya çıktı. Ee, hermafrodit hayvanlar, ovotestisler, hipoplazik ovaryumlar. Bunlarda yapılacak bir şey yok. Bunların çoğu kalıtsal sorunlar. Dolayısıyla özellikle ovaryum hipoplazileri bu tip hayvanların elden çıkartılmasından başka şansı yok. Efendim gelelim. Gelelim şimdi doğumdan sonraki ineklerin durumlarına. Düvelere şöyle kısaca bir göz attıktan sonra. Postpartum, travmatik ve enfeksiyöz ve metabolik sorunlar infertiliteyi, yani doğumla ilk östrüs, doğumla gebe kalma, doğumlar arasındaki süreyi uzatır. Genellikle rakamlar bunu söylüyor. Bakın örnekleri var. Mesela sorunsuz hayvan, bir grup hayvan almış bu araştırıcılar. Sorunsuz olanlarda üç yüz doksan beş gün arayla, doğum gebelik arası seksen altı gün ve bir onda sekiz tohumlamayla gayet güzel bir fertilite durumu tespit etmişler inceledikleri hayvanlarda. Bu çiftliklerde retensiyo sekundarium geçirenlerden doğum gebelik aralığı birden dört yüz on dokuz güne, şey, iki doğum arası dört yüz on dokuz güne, doğum gebelik aralığı doksan iki güne, gebelik başına tohumlama retensiyonlar arasında ikiye çıkmış. Metritis oranı olan hayvanlarda doğum aralığı dört yüz otuz üç gün daha yüksek, doğum gebelik bunların bir kısmı da retensiyon sekundarium iki onda üçe, abortus yapanlarda gene iki onda. Bakın rakamların, ideal rakamların ikinin altında olması lazım, ikinin üstünde. Bu bir onda sekiz oldukça iyi. doksan gün içinde dedik, doksan dokuz, seksen gene bir şey değil. Ama şeyler arası uzuyor. Yani en azından zaman olarak bir kayba neden olmakta.
Sadece zaman kaybına değil, doğum sonrası sorunlar, özellikle retensiyon sekundarium ve metritis, e, edinsel anomaliler. Bakın burada edinsel anomalilere de neden olurlar. Bakın burada ovabursal yapışmalar var. Metritisin tüm uterus katlarını geçip uterus asan bağlara ve peritona yıkması. Perimetritis durumlarında bu şekilde yapışmalar görülür. Bakın kılcal yapışmalar ama oviduktu bloke etmişler. O tarafıyla battal olmuş. İki taraflı ise gitti. Oviduk hidrosalpinx. Çok şiddetli ovulasyona bile izin vermeyen çok şiddetli bursa ovarika içinde ovaryumun hapsolması. Yani sadece zaman kaybı değil, bazen de sterilite nedeni olacak bu şekilde yapışmalara da neden olabilirler. Doğum sonrası sorunları. Bir olgumuz var. Hayvan beş hafta önce yavru büyüklüğüne bağlı güç doğum ve retensiyon sekundarium geçirmiş. Gerekli tedavisi yapılmış. Gerektiği gibi yapıldığını söylemiyorum. Bununla ilgili önlem alınmış. Genel durumu iyi. beş hafta olmuş. Genel durumu iyi. Süt verimi normalden biraz düşük. Olabilir. Üç gün önce östrüs göstermiş ve purulent bir akıntı gözlenmiş. Östrüs mukusu mukopurulentmiş Türkçesi. Kuyrukta mukopurulent bulaşmalar var. Uterusta rektal muayenede hafif bir asimetri, e doğal beş hafta önce olmuş, gebe oranının biraz daha büyük olması ve ödem var. Ovaryumda korpus hemorajicum üç gün önce gösterdiğine göre ödem, biraz ödemin olması normal. Ovaryumda korpus hemorajicum var, e üç gün önce östrüs göstermiş. Daha korpus doğum şekillenmedi, beşinci günde şey var. Vaginal muayenede serviksten aşağı mukopurulent bir akıntı, muköz ve içinde purulent odaklı olan bir akıntı geliyor. Bu akıntı da kuyruğu bulaştırmış. Akut septik metritis midir sizce? Akut, evvela sırayla gidelim istersen. Ya da sizin teşhisiniz nedir? Akut septik metritise ne dersiniz? Bana el kaldırır mısınız? Akut septik metritis düşünenler. Akut septik metritis nedir? Doğumdan sonraki on gün içinde şekillenen, toksemiyle seyreden, genellikle yavru zarlarının da atılamadığı, fena kokulu, sarımsak yahut kokmuş et kokulu, kırmızı renkli akıntısı bol miktarda uterusta içerik olan ve giderek koyulaşacağına e, kırmızı sıvı fena kokulu bir akıntı. E, vakamız neydi? beş hafta geçmiş.
Biz on gün içinde olur dedik. Mukopurulent bir akıntı var ve uterus toparlanmış. Uterus normal, hafif bir asimetri var. Oysa doğum sonrası on gün içindeki bu akut septik metritiste uterusu toparlamanız mümkün değil. Karın boşluğuna doğru iyice sarkmıştır. Ve hayvan toksemiktir. Özellikle genel durumu da iyi bunun. O halde onu çıkartalım aradan, o değil. Çünkü onun tedavisi de farklı. Orada biz doğrudan doğruya toksemi tedavisine gireceğiz uterustan önce, uterusta fazla oynamadan. Piyometra. Birkaç arkadaş piyometra dedi. Piyometra ineklerde dört ile altı hafta arasında görülen bir sorun. E, evet, dört ila dört ila altı haftaya beş hafta giriyor. Zaman olarak tuttu.
Ama asimetrik olsun.
Bir, de, bir dakika. Şimdi hayır, irdeleyeceğiz. Şimdi ben de hatta size söz vereceğim. Genel durumu iyi, tamam, piyometrada da genel durum bozulmaz. Süt verimine o da olabilir. Üç gün önce östrüs göstermiş piyometrada.